Yerel seçimlere iki gün kala jandarma ekipleri Fethiye'de denetimlerini sıkılaştırdı. Fethiye'de yerel seçimlere iki gün kala ve turizm sezonu öncesi jandarma ekipleri yorulmadan çalışmalarına devam ediyor. Ölüdeniz yolu üzerinde kimlik kontrolü yapan jandarma ekipleri huzur ve güveni sağlamak için çalışmalarını sürdürdü. Ölüdeniz yolu Ovacık mevkiinde çalışmalarını sürdüren jandarma ekipleri titiz, sürücülere kimlik kontrolü yaparak huzur ve güven çalışması kapsamında vatandaşları araçlarını dikkatli kullanmaları konusunda da uyarıda bulundu. Jandarma ekipleri çarşıdan Ölüdeniz istikametine giden sürücülere ve yolculara güler yüzlü davranması, aynı zamanda yerli ve yabancı turistlerin de yüzünü güldürdüğü dikkatlerden kaçmadı.
Evet, şu anda Ovacık bölgesindeyiz. Jandarma arama noktasındayız. Burada gördüğünüz üzere denetimler tüm hızıyla devam ediyor. Yerel seçime biliyorsunuz iki günlük bir süre kaldı. Yerel seçim öncesi güvenlik anlamında e, jandarmamızın olsun, emniyet güçlerimizin olsun e, denetimleri e, sıklıkla devam ediyor. E, detaylı bir şekilde araçlar aranıyor, kimlik kontrolleri yapılıyor. Seçim güvenliği sağlanıyor ve sezon öncesinde de yine e, Ölüdeniz'e giderken Ovacık jandarma arama noktasında denetimler tüm hızıyla devam ediyor.